Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Nita ile oynamaya çalışacağız. Nita'mız. Nita ile oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden arkadaşlar lütfen kanalımıza abone, videoyu beğenirsen çok mutlu olurum arkadaşım. Hadi başlayalım. Bu Nita'nın ilk kostümü. İlk kostümüyle oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, internet bu aralar kötü. O yüzden kusura bakmayın ama mümkünse size daha çok oyun videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi internetin bağlantımız kötü. Birkaç kişi de, birçok kişi de, herkes de böyle. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız lütfen videoyu güzel bir beğeni, güzel bir kanalımıza abone olursanız, videoda beğenirseniz çok mutlu olurum. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm, Allah kahretsin ya. Bekleme, orada dumanla ölecek sanırım. Ben o oyunu hileli oynuyorum arkadaşlar. Bu hilenin hileyi görmek istiyorsanız arkadaşlar, hileyi görmek isteyen, yani görmek yani oynamak isteyenler arkadaşlar, lütfen videoyu güzel bir beğeni atsınlar. on dokuz abonede, yirmi abonede göstereceğim. yirmi abonede göstereceğim arkadaşlar. Oyun nasıl hileli yüklenir. Ve öldük. Oyunda öyle bir hile de var. Bakın şimdi kupa otuz aldım. Yoksa on sekiz ya da on tane alıyorduk kupa. Ama şimdi böyle daha iyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Nita'mızın ilk kostümü böyleydi arkadaşlar. Şimdi ikinci kostümü. Ve ikinci kostüm arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle daha güzel bir kostüm. Bu aralar internet kimlerde çok kötü arkadaşlar. Bu aralar internet çok kötü arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama internetin kötü olduğunu bizim şeyimize hiç gelmeyecek arkadaşlar. Normal bir şekilde videolar gelmeye başlayacaktır. Sen nasıl o adamı öldürdün?
Şöyle Nita'nın ayısını da göstereyim size arkadaşlar. Bakın ona, onun kostümüne göre yapmışlar oyun yapımcısı. Ve öldük. Ve arkadaşlar bu da Nita'nın diğer kostümü diyor. Bu böyle güzel bir kostümü vardı. Şimdi diğer kostüme geçelim. Bu da sanırım kış güncellemesinden gelmişti. Kış güncellemesinde gelmişti ve oyun yapımcısı hala kaldırmamış. Bu hoşuma gitti. Ben arkadaşlar yeni bir duyuru duydum arkadaşlar. Brawl Stars'a yeni bir karakter gelecekmiş. Sizin bilginiz varsa yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bak internetin kötülüğünden dolayı ölüyorum. Öldük. Eksi altmış yedik. Bu da o yani hilenin kötü bir tarafı. Neyse. Bu güzel bir yani kostümdü. Ben bu kostüm hoşuma çok gitti. Şimdi diğer kostüme bakalım. Ve diğer kostümü de böyleymiş arkadaşlar. Ben bu kostümü çok fazla sevemedim. Ve öldü. İnternetimin kötü olduğu yüzünden arkadaşlar doğru düzgün oyun oynayamıyorum. Ama yakın bir vakitte bu internet işini çözeceğiz diye düşünüyorum. Ve bu da son şey arkadaşlar. Son kıyafet. Ben bu kıyafeti de çok hoşuma gitti. Bununla da bir oynayalım.
Lütfen arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlar lütfen kanalımıza güzel bir abone video beğenirsen çok mutlu olurum arkadaşım. Bak biraz düzeldi arkadaşlar sanırım internet ama sonradan biraz bozulabilir. Uf uf uf. Kaç. Ay internetim donuyor. Ve dondu. İnternetim donduğu için güzel oynayamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu da son Nita kostümümüzdü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar başka e, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.